O benim kızım. Bu gece baloya seninle gelecek.
Neden durdun?
Bu kız arkadaşım.
Gil'le geldim. New York Üniversitesi'nde sinema okuyorum.
Aa, bu çok iyi.
Kiminle geldin?
Bir dilek tuttu.
Evet, öyle. Mezuniyet balosuna gitmek hayaliydi ve ben de tabii ki bu hayali gerçekleştiririm dedim.
Dans etmek istiyorum.
You bring it to the top. Like it.
Beni parktan geçirip eve bırakır mısın? Bir dilek tut.
Ama şu anda aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Hadi. Kilotumu çıkarsana. Sabah olmuş.
Sana çok teşekkür ederim.
Benim için bir zevkti.